Bir şey daha yanaş oraya. Çok az bir şey.
Evet, şu anda Eğirdir Gölü'nün ortasındayız. Geçenlerde, geçen hafta yaptığımız, hafta başında yaptığımız haber üzerine e, Eğirdir Gölü'nün Kaynarca denilen mevkiindeyiz. Yanımızda Eğirdir Belediye Başkanı Mustafa Özer var. Eko bir Baş Müdürü Süleyman Can, Sarem Su Ürünleri Araştırma Enstitüsü Müdürü e, Fuat Bilgin kardeşimizle beraber burada bir ön bir araştırma ve inceleme yapmak için geldik. Şu anda kaynak, kaynak mı diyeyim artık, ne diyeceğimi de bilemiyoruz. Ee, olduğu bölgedeyiz. Mustafa Başkanımın görmesini istedim. Evet başkanım, gördünüz.
Abdullah Beyciğim, senin heyecanını anlıyorum. Asıl e, Sayın Müdürüm, şöyle göstereyim ben size. Asıl şu şekilde gördüğünüz gibi. Ama e, sevgili arkadaşlar, ben bunun kesinlikle ve kesinlikle su kaynağı olduğunu inanıyorum. Neden? Bakın iki üç tekne buradayız. Burada bizden daha iyi profesyonel ekip arkadaşlarımız da var. Üzerine gittiğimiz zaman tekneleri itmek suretiyle kıyılara yanından şöyle itekliyor. Büyük ihtimalle su kaynağı. İnşallah yani gölümüzün son senelerdeki durumlarını takip ettiğimizde çok büyük umutlarla bunların su kaynağı olmasını tabii ki istiyoruz. Yüce Rabbimden diliyoruz. E, demin e, kıymetli Isparta milletvekilimizle görüştüm. E, Mehmet Uğur Gökgöz'le. E, devlet su işlerinden bir ekip gelip burada gerekli incelemeleri yapacaklar. Biz buranın koordinatlarını aldık, kendilerine attık. İnşallah güzel sonuçlar olacağını ben canı gönülden inanıyorum. Biz her zaman dediğimiz gibi Eğirdir Gölü kimsenin değil. Eğirdir Gölü hepimizin. Eğirdir Gölü'ne sahip çıkmak hepimizin görevidir. Ben hem Eğirdir Belediye Başkanı olarak hem de Eko bir Başkanı olarak sonuna kadar Eğirdir Gölü'müze sahip çıkacağım. Temizliğine, su seviyesine korumak için elimizden geleni hep beraber ekip arkadaşlarımızla beraber yapacağımızı tekrar tekrar taahhüt ediyorum. Çünkü biz buraların kıymetini biliyoruz. Biliyoruz ki tatlı su kaynaklarımız olmadığı zaman çok büyük yaralar alacağımızı biliyoruz. Üreticilerimizin bundan çok büyük etkileneceğini, negatif yönde etkileneceğini biliyoruz. Ve özellikle gölümüzden faydalanan balıkçılarımız olsun, turizmcilerimiz olsun, herkesin bundan zarar göreceğini bildiğimiz için gölümüzle ilgili tüm umut verici haberlerde, tüm umut verici olaylarda her zaman biz olacağız ve takipçisi olacağız. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar.